Gökyüzü berrak, tribünler coşkulu, stadyum heyecanla dolup taşıyor. Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu. Futbol böyle güzel. İki büyük takımın mücadelesini izleyeceğiz.
Normal şartlarda dev bir mücadeleyle karşı karşıyayız. Ben de dostluk maçlarının heyecana etkisi olduğuna pek inanmıyorum. Şimdiye kadarki deneyimlerime göre
Faul! Penaltı kararı gelebilir. Hayır, hakem ceza sahasının hemen dışında serbest vuruş kararı verdi. Gatti faul için sarı kart gördü. Joao Palhinha
baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
sola oynadı. Ayaklarını müthiş kullandı. En iyi seçenek olmaz. Joao Palhinha İyi denedi. Şahane bir vuruş.
Oh, çok güzel denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi.
İçeri yollamayı deniyor. Top kalecide. Ve müdahale geliyor. Sola yolluyor. Thuram. Kenan Yıldız. Kaleyi deneyecek. Takımını kurtarmayı başardı.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Son vuruş. Gol! Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Ha segnato al dodicesimo minuto, numero nove.
Açılışı erken yaptılar.
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle
David! Vlahovic fırsat peşinde. Thuram. Top boşa çıkıyor. Açık bir faul. Suçunu biliyor. Sarı kart.
Tottenham oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız. Tüm takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da...
Ve vurdu! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Tottenham her zamanki gibi hızlı hücum fırsatlarını kaçırmıyor. Böyle durumları değerlendirmek için hazırda bekliyorlar.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Sol kanada oynadı. Etrafında kimse yok. Joao Mario topu açıkta yakalıyor. Ve top uzaklarda. Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. Johnson hedefini bulamadı. Gücünü gösterdi. Çok iyi oynadı. Etkili bir hamle. Zaman kaybetmiyor. Francisco Conceição. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor bir sıfır. Tam koşu yoluna attı. Kaleyi deniyor. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi? Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Kısa oynamayı seçtiler. Pas ve şut geldi. Tottenham için güzel bir karşı atak şansı. David. Güzel fırsat, ne yapacak? Topu uzaklaştırmak için orada. Richarlison. Johnson ve aradan yolladı. İşte şans. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Locatelli. Francisco Conceição. Sola doğru bir top. Joao Mario. Ve müdahale etmeyi başardı. Başarabilir mi? Sert bir vuruş. Gol geldi. Fark iki oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Ha segnato al trentacinquesimo minuto, numero dieci.
İşler epey kolaylaştı.
Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Vlahovic, Kenan Yıldız. Çok güzel. Bentancur alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Sonuç alabilecekler mi bakalım? Farkı yükseltmek için muhteşem bir fırsat. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Defansın arkasına umut vadeden bir pozisyon. Baskı altında kalıp topu kaybediyor. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Yaratıcı bir pas deniyor. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Kenan Yıldız kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide.
Il quarto uomo indica due minuti di recupero.
Pas yerini bulamadı. Van de Ven. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Geçmeyi başardı. David. Francisco Conceição güzel okudu. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Bol gollü, bol heyecanlı mücadelede aradaki fark iki. İkinci yarıya başladık. Üstten yolluyor. Tehlike şimdilik geçti. Richarlison, Locatelli topu geri almayı başarıyor. Top Dušan Vlahovic'te. Şut çekiyor. Ah, boşa gitti.
Oyun planı buysa böyle devam. Ortada bir plan varsa ve işe yarıyor gibi ise benzer fırsatları kovalamaya devam etmek en mantıklısı.
Kelly ön sezilerini devreye sokuyor. Takım arkadaşını yolladı. David! Attıkça atıyorlar.
Farkı iyice açıyorlar. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
Gol!
Topu al, hücuma çık.
Ha segnato al cinquantaduesimo minuto, numero trenta.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Hemen müdahale etti. Pasını verdi. Kudüs. Doğrudan müdahale. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Çok önemli bir müdahale. Sar. Sar. Ve top ağlarda. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Gol! Ha segnato al cinquantaseiesimo minuto, numero ventinove.
Tottenham mücadeleye tutunmak için çabalıyor. Hala bir şeyler olabilir. Romero. Kafa karıştıran bir pas. Ne müdahale ama. Richarlison. Locatelli. Müdahale hiç gecikmedi. Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Büyük şans. Richarlison. Çok güzel bir gol. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Gol! Ha segnato al sessantaduesimo minuto, numero nove.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Gerçekten etkili bir baskı.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık onu markaja aldılar. Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Müdahale de çok güzeldi. Getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Sahada oyuncu değişiklikleri görmeyi beklediğimiz anlardayız.
Risk almanın ve cesur futbolun fayda sağlayacağı dakikalardayız. Yedek kulübesinde bir değişiklik hazırlığı var mı acaba?
Attenzione, un cambio.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Gerçekten oldukça hızlı bir oyuncu. Arkadan yapacağı bindirmelerle oyuna hareket katacaktır.
Sostituzione di giocatori. Numero sette, numero diciannove, numero cinque, numero sei.
Tel. Güzel deneme ama başarılı olamadı.
Lasciano il campo per il numero undici, il numero ventidue, il numero otto, il numero ventisette.
Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Kudüs. Açık net bir frikik. Çok hızlı vurdu. Neredeyse yetmiş beşinci dakikaya geldik. Birilerini arıyor. Pas isabetsiz. Bir taç fırsatı. Bentancur. Richarlison geçmeyi başardı. Kudüs. İleriye oynuyor.
Tottenham çok değerli bir fırsatı kaçırdı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Joao Palhinha. Bentancur. Kudüs. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Direkt kırmızı geldi. Maçı kurallar çerçevesinde yönetmek istiyor. Hiç şüphe yok. Hakem pozisyonu kasti faul olarak değerlendirdi.
Şimdi düşününce diğer seçenek rakibin golüne izin vermek. Yani başka seçeneği yoktu denebilir. Evet, mesafe biraz uzak. Muhtemelen yüksekten arka direğe doğru gönderecek.
Müthiş bir kalecilik örneği.
İnanılmaz, inanılmaz refleksler. Mükemmel kalecilik.
Tel. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Richarlison topu alıyor. Kontrolsüz müdahale. Hakem serbest vuruş dedi. Muhteşem! Üst düzey bir bitiriş. Son dakikalarda skor yeniden eşitleniyor. Çok güzeldi. Resmen dahiyane.
Gol!
Son dakikalarda skor yeniden eşit.
Ha segnato all'ottantasettesimo minuto, numero ventitré.
Oyuncular bitkin görünüyor ama en azından ciddi bir momentum söz konusu. Uzatmalara gideceksek kesinlikle iyi işaret.
Geri yolladı. Tam da istediği yerde. Vlahovic iyi vurdu.
Ci saranno cinque minuti di recupero.
Ve top ortada.
Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyorlar. Oynamaları gereken yer orası.
İlerliyor. Ağır baskı meyvelerini verdi. Uzatmalara girdik. Son bir şans daha ve müdahale geldi. Yakalayabilir. Tel. Bitirebilecek mi? Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bugün gerçekten pozisyonları harcamakta çok cömertler. Rakip kalecinin şikayeti yok tabii.
Ve top ortada. Güzel bir yer. Tel! Michele Di Gregorio! Kısa mesafeli oynuyor. Enfes müdahale. doksan dakika eşitlikle tamamlandı ve karşılaşma uzatmalara gidiyor.
Kıran kırana geçen mücadelede şimdi sırada uzatma dakikaları olacak.
Cambio di giocatori.
Evet, uzatmalara gidiyoruz. Aksiyon yeniden başladı. Fırsata dönüşebilir. Kenan, Kenan Yıldız kaçırmayı başarıyor.
Kenan Yıldız pahalıya patlayabilecek bir hata yaptı. Kazanmak için başka fırsat yakalayamayabilirler.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. David güzel bir fırsata sahip. Joao Mario.
Joao Palhinha. Şimdi kontratak zamanı. Daha iyi paslar gördük. Joao Mario. Tempo yükseltebilirler. Müthiş top. David. Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar. Hızlı ve temiz bir kontratak. Bitiriş de inanılmaz.
Bunlar prova edilmiş.
Gol!
Topu geri aldıkları gibi canla başla saldırıyorlar.
Ha segnato al nono minuto dei supplementari, numero trenta.
Tottenham hocası değişiklik için oyuncuyu ısınmaya gönderdi. Bunu bir süredir bekliyorduk.
Attenzione, una sostituzione.
İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu. O da tam olarak bu anların oyuncusu.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Sayısal üstünlükle nasıl oynanması gerektiğinin resmen dersini verdiler. Rakibi kanattan kanada koştur, yor, golünü at.
Joao Mario topu kazanmak için iyi mücadele etti. Gonzalez. Sıyrılabilecek mi? Güzel yakaladı. Pedro Porro. Bissouma. Tutacak birini arıyor. Açıkta yakalıyor. Vites yükseltiyor. Başarabilir mi? Skor eşitlenecekti.
Bunu niye daha erken yapmadılar diye düşünmeden edemiyorum. Yine de umut verici.
Ci sarà un minuto di recupero.
Gonzalez. Can sıkıcı bir durum. Tel açıkta topla buluşuyor. Uzatmaların ilk yarısı tamamlandı.
Ricordiamo a tutti i tifosi che è possibile fumare solo nelle aree appositamente predisposte all'interno dello stadio.
Hem fiziksel hem mental anlamda yorucu bir maç. Tek bir soru kaldı. Kapanışı kim yapacak? Evet, kazananı belirlemek için son bir şans var. Çekişmeli bir mücadele oldu. Önemli hücumlar görsek de henüz işte şans. Tekrar denedi. Kusursuz bir gol. Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma.
Unutulmayacak bir maça şahitlik ediyor olabiliriz. Neler olacağını tahmin etmeye çalışmayacağım ama müthiş bir azim ve birlik izliyoruz.
Gol! Ha segnato al diciassettesimo minuto dei supplementari, numero sei.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Gerçek işte şu. Evet, top ağlarla buluşuyor. Ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Gol! Ha segnato al ventesimo minuto dei supplementari, numero trenta.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Sayısal üstünlükle nasıl oynanması gerektiğinin resmen dersini verdiler. Rakibi kanattan kanada koştur, yor, golünü at.
Richarlison. Ve fark hala bir. Neredeyse kapanıyordu.
Atılacak bir golün önemi artınca umut veren bir pozisyon yakaladılar. Tabii devamını getirebilecekler mi göreceğiz.
McKennie. Cambiaso. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Aradan bir pas. Pası karşılayabilecek mi? Güzel savunma. Birlikten kuvvet doğar.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Bir taç daha kullanılacak. Yorgunluğun acısı çıkmaya başladı. Richarlison iyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Ci sarà un minuto di recupero.
Tam da istediği yerde. Buraya kadar maç bitti. Kıran kırana bir mücadeleydi. İki tarafta ellerinden gelen en iyi futbol oynadı ve bize bir futbol şöleni sundu. David hat-trick yaptı. Bugün